Mega Mag'den herkese merhaba. Ben Ecem. Magazin gündeminin birbirinden çarpıcı haberleriyle sizlerleyiz. Hazırsanız başlıyoruz. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat'ın her yaptığı olay olmaya devam ediyor. Daha önce de doğum günü sırasında yapılan eğlencede Hande Yener'le şarkı söylediği sırada ön dişi yere düşmüştü. Düşen dişi fark eden Polat dişini yerden alıp dişçisinin yolunu tutmuştu. Geçtiğimiz günde düşen ön dişini yerden alıp dişçinin yolunu tutarken dişsiz halini takipçileriyle paylaşmaktan çekinmedi. Neyse ki diş yaptırıldı ve sıkıntı çözüldü. Ama durum bu kadarla bitmedi. Engin Polat eşi Dilan Polat için diş polikliniği açacağını Twitter hesabından duyurdu. Kariyerinin yanı sıra özel hayatındaki gelişmeleriyle magazin gündeminden düşmeyen şarkıcı Sıla, ünlü şef Hazar Armani ile Ocak 2020'de nikah masasına oturmuş, 11 aylık evliliği geçtiğimiz yılın başında sonlandırmıştı. Boşandıktan kısa bir süre sonra yeni aşka yelken açan şarkıcı gönlünü oyuncu İlker Kaleli'ye kaptırmıştı. İlker Kaleli 39 yaşına bastı. Ünlü şarkıcı sevgilisinin doğum gününü kutladı. Gençoğlu, yeni yaşın kutlu olsun sevgilim. Her yeni günün, gecen coşkuyla, bollukla, bereketle, sağlıkla kutlu olsun. Hayat bugün nereden baksan öpücük ve kurabiye ifadelerini kullandı. Usta şarkıcı Ferdi Tayfur ile Necla Nazır'ın kızı Tuğçe Tayfur son dönemde maneviyata yönelmesiyle gündeme gelmişti. Yeni karar alıp sahneleri bırakan Tayfur farklı tarzıyla dikkat çekmiş ve geçiş sürecindeyim demişti. Paylaşımına gelen eleştirilere cevap veren ve tesettüre girmediğini söyleyen Tuğçe Tayfur, insanları yanlış yönlendirmeyin. Ben tesettüre girdiğimi açıklamadım. İslam dinine inananlar için tesettür bu değil diyerek durumu ifade etmişti. Başörtülü tarzına ara veren Tayfur'un yeni pozlarına çabuk açıldın yorumları yağınca ünlü isim rahatsız oldu. Tuğçe Tayfur bazı takipçilerini tersleyerek size ne kadar lazım yorumunda bulundu. Geçtiğimiz gün yer aldığı dergi çekiminde farklı tarzıyla dikkat çeken ünlü oyuncu Hande Erçel'in paylaşımı ilgi çekti. Kızıl saçlarıyla bir dergiye kapak olan Erçel verdiği röportajda iddialı açıklamalarda bulundu. Hande Erçel, çok gözü kara biriyimdir. Sonuçları sadece kendi hayatımı etkileyecek hataları yapmaktan korkmam. İnandığım ve içime sinen her durum hata dahi olsa sonucuna katlanırım ve pişmanlık duymam ifadelerini kullandı. Bugünlük bizden bu kadar. Gündemin çarpıcı magazin haberleri için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.